Abi de çekiyor mu?
Çekiyor. Gel.
Nere? YouTuber gibi bir şey misin abi sen?
Selam ver. Paylaşıyorum.
Merak ettim.
Kanalın adı ne abi?
Söyle bir şey.
Söylemeyeceğim. Abi herkes abone olsun, like atsınlar.
Söyle söyle. Sen de söyle.
Abone olup like atsınlar abi.
Tamam. Benzin almaya gidiyorum. Evet, merhaba, selamlar, ben Ekrem. Geçen hafta bugün üşüyerek de olsa motorumu ilk bakımına götürdüm. Rodaj bakımı, bin bakımı. Motor kendine geldi ya. Ondan birazdan bahsedeceğim. Bir önceki videoda zaten bayağı donmuşum. 5 kilometrede bir bacaklarım açılsın diye yürümem gerekti. Birazcık kötü bir sürüş tecrübesiydi benim için. Zaten ondan sonra hasta oldum. Bu sene bir enayilik var. Ben sürekli hasta oluyorum. Yani artık virüslerin modeli mi değişti, tipi mi değişti? Senelerce koronada hasta olmayan ben. Vallahi bu sene bıktım, bezdim lan. Bir hesap yaptım, her hafta ben eczaneye para vermişim. Böyle yani 300-500 liralarla da değil yani. Bir hasta oldum mu evin içindeki hepimiz oluyoruz. Eşim, kızım, ben. Hepimiz hasta olduğumuz için her hafta 300, 500, 300, 500 bütün kış bu şekilde eczane gibi oldu evin içi. Sürekli bir ilaç almışız. Neyse, iyiyim. Bugün cumartesi, hava da güzel. En son bakımda 1000 kilometrede benzin almıştım. Şu an 1119 kilometrede, yaklaşık 100 kilometre falan yapmışım bu hafta. İşe gidip gelirken kullandım. Bir benzin alayım. Yarın bir motoru yıkayacağım. Onun da videosu gelecek. Yani böyle hava güzel, ben güzelim. Hop, bir çıkmaz değil mi buradan? Çıkmaz. Tamam. Hop hop hop. Hop hop hop. Sen nereye lan? Akıllı. Bir akıllı sensin zaten. Biz bu ışıkta geçemeyiz. Motorun bakımını yaptırdığımdan bahsettim. Artık 40-50 arası değil de 70-80 arası gidebiliyorum. Motor zaten maksimum 85 yapıyor bildiğim kadarıyla. Ekstra bir şeyleriyle oynamazsan 80-85'e güzel bir şekilde çıkıyor ve orada da duruyor. Bence sağlıklı 85'te gitmesi. 100'de falan gidersen bir tedirgin eder adamı bu motor.
En azından çevirdiğin zaman böyle bir hafiflik oldu motorda. Yani motor gibi hissettiriyor. Ötekinde böyle benle de alakalı olabilir. Çünkü 1000 kilometre 40 kilometreyle 40 kilometre hızla gidince şey zannediyorsun, motor böyle bir kalas sürüyor gibisin. Yani ağır bir şey. İçindeki yağı incelttiler. Onun bilgisini verdiler. Yağ inceltisinden midir? Yani nedir? Motor böyle bir rahatladı ya. Böyle çevirince gidiyor. Ben bunu anladım. Bir de 50'den sonra böyle motorda böyle elektrik motoru varmış gibi motorun içerisinde. Seni böyle arkandan ittiriyor. Öyle bir tork mu deniyor buna artık, ivmelenme mi, tam adını bilmediğim için telaffuz edemiyorum. Öyle bir şey var. Bak şimdi. Bu mesafede çıkamayız zaten de. 50 kilometreden sonra gerçekten böyle bir hızlanma var motorda. Ki zaten yanlış yere girdik. Kas hafızası Barış'a geldik. Güzel bir ki benzin almaya gidecektik. Şuradan geri dönelim. O yolda zaten daha net bir şekilde anlatabilirim. Motorun sesi daha azaldı. Daha böyle kedi gibi tatlı bir sesi oldu. Bir hafifledi motor ya. Bakım işe yaradı gibi. Bir daha 2000 kilometre sonra gelirsin dedi ya da 6 ay sonra. Bakım ücreti de hiç öyle internette okuduğum, düşündüğüm gibi değil. Millet 2000-3000 liralardan bahsediyor. Ben 1100 lira mı ne öyle bir para verdim. Yalan olmasın, bakarım şimdi kağıda. Böyle ya 1000 lira verdim. 2000 lira vermedim. Açılın, ben motorcuyum. <laughs> 50'den sonra seni böyle bir ittiriyor ya. <laughs> Böyle bir güzellik oldu motorda. Lan bu önümdeki kaçla gidiyor amına koyayım. 80'le gidiyormuş. RKS önümüzdeki.
Şimdi şuradan benzin alıp Barış'ın oraya döneriz. Dediğim gibi ya bugün ya da yarın motoru yıkarım. Pislendi. Oh of, hava çok iyi ya. Bir çekil bakayım. Ben şeridime geçeyim. Aynen 80 lira rahat rahat gidebiliyor bu motor. Ben geldim. Hoş bulduk. Abi dolduralım. Ha, zaten 2 litre alacak. Ya 2 litre, 2,5 litre bir şey alacak zaten de. Kolay gelsin. Evet, kilometremizi yazalım. 11.22. 1222 kilometre. Olur. Bir daha 1300'te falan alırız herhalde benzin. Montum açık kalmış. Allah'tan el freni var lan. Ne işe yarar diye düşünüyordum. Böyle bayırlarda falan işe yarıyor. Kilitliyorsun motoru. Of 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 of. Sinir olduğum sanayi ve sinir olduğum yola doğru gidiyoruz.
Evet, 160 liralık benzin aldık. 3 litre. Değil mi? Bayağı bitmiş lan. Bir daha tek çizgi ne zaman olacak bakalım. Aşağı yukarı ortalama ne yaktığını öğreniriz şehir içinde. Tam böbrek taşı düşürmedik böyle. Hiç düşürmedim ama güzel bir vibrasyonu var buranın. Tır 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 tır. Elim uyuştu titremekten. De haydi. Dönemiyor musun? Ne oldu? Bir an motosiklet olduğumu unuttum lan. Bekleyecektim. Yani öyle arkadaşlar. Motor güzel. Canım daha güzel motorlar istemiyor mu? İstiyor. Alabiliyor muyum? Şu anlık hayır. Param yok. Param olsa hangi motor alacağım emin de değilim. Yani tam emin değilim yani. Bu çünkü güzel bir motor. Bakıyorum, şimdi kullandığım için olabilir, sahip olduğum için olabilir. Eşya taşıyabiliyorum ben bu motorla. Gidip böyle arkasına çanta takılamayan racing bir motor. Anladın mı? Alsam. Eve giderken su alıyorum ben. İki tane bacağımın arasına koyuyorum. En kötü çantanın içine sokuyorum. O yüzden racing çok kullanışlı değil benim. Ha, zevkli midir? Muhakkak zevklidir. Ama benim aradığım o değil. Benim aradığım scooter. Sonra bakıyorum PCX'lere, Forza'lara. Onların ayak koyma yeri güzel. Okey. Bu tabure hep belirttiğim gibi bunda taburede oturuyorsun. Onlarda koltukta oturuyorsun. Oraya su koyuyorum. Yani bu ayağının arasını kullanamıyorsun. Bak şimdi bu motor kötü mü? Değil. Motor gayet güzel. Büyük ihtimal zevklidir de bunu kullanması.
Tekerlekleri de güzel lan bunun. Ne bu acaba? Motordan da anlamıyoruz ki. Herhangi bir yerinde yazmıyor da lan ne oldu. Ya şimdi onunla gezmek zevkli midir? Büyük ihtimal zevklidir. Ama işe eşya taşımaya geldiğinde diyor ya, ben bununla ev taşırım. Öyle fonksiyonel. Ama param olursa bir Forza 250 almayı planlıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Forza 250 candır, gerisi heyecan diyeyim. Büyük, bagaj altı da büyük, çantası da var. Heybetli de, konforlu da büyük ihtimal. Kullanmadım. Kısmet ya. Herkesin canı bir şeyler istiyor da imkanlar el vermiyor işte. Neyse biz motorumuzdan memnunuz ya. Yavrum benim. Yaz geldi, bu yaz bol bol gezeriz. Neyse. Barış Bey'in oraya gelmiş bulunuyoruz. Evet, günün geri kalanında görüşmek üzere. Ya da tek videoda olabilir bu. O zaman hoşça kalın. Güvenli sürün, hep sürün. Daha ne diyeyim?